11 Ekim 2021 İzmit Karadenizler Mahallesi. Küreas İnşaat'ın sahibinin ince zevki. Aslında inşaattan çok burası iş makineleri tamir parkı. Bu Volkswagen Alman harikası. Çok temiz, çok bakımlar, çok pırıl pırıllar. Hakkı Hoca'nın anısına, hatırasına çekiyorum bunu. Hakkı Hocam, az gezmedik. Bu ikincisi, bunu pek çok Hacı Muratçı'nın anısına çekiyorum ama en çok Yunus ve İbrahim arkadaşlarım için çekiyorum. Mehmet Agam'da da vardı, komşularımın üçünde de Hacı Murat oldu ama önce Yunus'ta. Diri Diri Dahdar şarkısını 70'lerde Edirne'de öğrenci olduğum yıllarda kasette çekmiştim ve Yunus'un arabasında dinlemiştik. Hala telefonumda ve bilgisayarımda kayıtlıdır. Adiri Dahdar, diri diri dahdar. Anlamı olmasa da diri dahdar. Ama çok güzel bu da. Harika bir araba. Kapısı kilitli. Diğerlerinin açıktı ama. Bu 131 Şahin 1300 motor. Benimki 1600'dü. 1984 modeldi benimki. 1994'te Erzincan'dayken almıştım ilk arabamdı. Tabi bunun kadar pırıl pırıl bakımlı parlak değildi ama. Sonra soydan kardeşe verdim onu. Bilmiyorum hurdaya mı çıkarttılar plakasından dolayı. Bana öyle denmişti ama. Korkarım bu da kilitli. Kendimi görüyorum içeriden ancak buradan camlardan yansıma yapıyor. Evet, İrfan Üzüm'ün, rahmetli İrfan Üzüm'ün anısına bunu da. Onunki beyazdı. Ve vallahi nikah günümde resmen İrfan abi bizi sağ olsun, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Meriç'e hükümete getirmişti işlemleri bitirmemiz için. Yıl 1989 Mayıs'tı. İrfan abi vefat etti. Arabasını bir sürü oğlu kullandı Müttalip ama sonra ne oldu bilemem. Çın çın. Şahane bir Renault 12 Station. Kırmızı, yakışıklı. Sadelik numunesi. Az sonra içine de girip kesinlikle oturacağım. Dere koltuklar tamamen bakılmış, parlatılmış. Burada duruyor. Çakmağına kadar içinde hazır şekilde bekliyor. Böyle ince zevki olan insanlara hayranım. Biraz ışık çok fazla olduğu için bu kadar çekim oldu ama bu da yeter.